Dağlar yaslandı hasretimin boz yamacına. Yıldız büyüttüm kar için. Yağdım kuraya. Yar oldum döndüm çocukluğuma. Çocukluğum ki anamın leçeğinde buzdan oya. Baka baka uslandım şeffaf arına. Bir çift sevda düşürdüm diz çökmüş evlerin baharı beklediği delik deşik yola. Soğuktu hava, patlamamış top mermileri üşürdü tabyada. Demir dilini gizlerdi demirden. Yorgundu Halil Efendi Köprüsü, ordular geçmişti üzerinden. Suya yatırmıştı yorgun ayaklarını, pası akardı yıkılmış barajın setlerinden. Çamurunda çürütmüştü mesleri, vururdu kaleye boğularak ölenlerin sesleri. Altında zehrini saklardı kura, kemiksiz yaşlı bir yılan gibi uzardı kışa. Azardı cemre, başını koyardı toprağın göğsüne, üşüdüğü halde. Acem söğüdüydüm bahçede, serpilirdim milim milim, beni doğrayacak bir hayata. Oyuncak gibiydi şehir, merakla bakardı dağların çocuk gözlerine. Ebru yapardı bulutlarla çedeneden mavi bir teknede, Yıldız Dağı'nın bizi. Yukarı iterdim, aydınlığı genişlesin diye güneşi.